Olmayınca olmaz. Güreş beyin işi, yürek işidir. Geniş bilek, güçlü nefes işidir. Hatay Kaçak İl İkinci Başkanımız Sayın Merve Gerdan.
Biraz geniş çalışalım arkadaşlar.
Eyvallah. Sağlık ve başarılar dilerim. Sayın Abdülkadir Aksu, İçişleri Eski
Ben başkan abi var. Abi ben yok. Ben kalkma.
Düzeltiyorum, İskenderun Belediye Başkanlığımız adına teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar Sayın Başkanlarımız.